Kur'an bir öğüttür. İşte bu öğüdü insanlar iyice kavrayabilsin diye biz kolay kıldık diyor. Okunduğunda anlaşılabilecek biçimde biz Kur'an'ı indirdik. Geçen hafta buna değindik. Kur'an'ın insan diliyle inmiş olması. Üstelik günlük hayatta konuştuğumuz kelimeleri kullanıyor olması. Günlük hayattaki deyimlerimizi bile Kur'an-ı Kerim'in adeta bizden ödünç alıp da ayetler içerisinde uygun biçimde işliyor olması bile başlı başına bir kolaylaştırmadır. Bir ilahi lütuftur. Allah çok esrarengiz, çözülmesi çok güç kodlarla da bize buyruğunu iletebilirdi. Buyruk iletilmiş olurdu da acaba anlaşılmış olur muydu? Burası muamma. O kodları insanlar çözmek için artık uğraşıp dururlardı. Birilerini ararlardı. Bu ne demek? Üzerinde bin bir ihtilaf olurdu. Biri öyle derdi, biri böyle derdi. Hiç kimse de dediğini karşı tarafa ispatlayacak bir argüman ortaya da koyamazdı. Yani Allah'ın öğüdü anlaşılamaz. Anlaşılamadığı için de tutulamaz hale gelirdi. Ama murad-ı ilahi Kur'an'da böyle tecelli etmediğinden Kur'an öğüt alınması için kolay kılındığından dolayı Allah Azze ve Celle bizi Kur'an'ı ciddiye almaya, anlamaya ve kavramaya davet ediyor. Hiçbir mazeretiniz olamaz. Ben Kur'an'ı okudum anlamadı, anlaşılmıyor deme mazeretiniz olamaz diyor Allah Azze ve Celle. Dolayısıyla yapılacak tek şey var: Kur'an'ı okumak ve oradaki öğütle yüzleşip öğüt almak. Ancak günümüz Türk okuyucuları, yani Arapça konuşmayan topluluklar, Arapça bilmeyen topluluklar bu ayetleri okuduğu zaman doğrudan anlamıyor. Onlar için de tercümeler var, mealler var ve tefsirler var. Bazı ayetleri ilk okuduğumuzda belki anlama güçlüğü yaşıyoruz. Bu bir gerçektir. Bu anlama güçlüğü Kur'an-ı Kerim'in kolay kılınmış olduğu gerçeğiyle çatışmaz. Kur'an-ı Kerim kolaydır. Ancak Kur'an-ı Kerim kim için kolaydır? Tabii ki o dili bilen insanlar için kolaydır. Çok enteresan bir şeydir. Zaman zaman bu tefsir dersinde ben çokça yaşarım bu durumu. Bazı ayetler vardır. Ya sahabeden bu konuyla ilgili bir açıklama gelseydi derim mesela. Tabiinden gelmiştir, tebe-i tabiinden gelmiştir. Farklı açıklamalar gelmiştir. Ben ısrarla yani sahabe Efendimiz'den şu ifadeyi net biçimde açıklayan bir rivayet aktarsa ya bize diye içimden hep geçiririm.
Ama bulamam. Bu neden kaynaklanıyor arkadaşlar? İşte Kur'an'ın çok kolay olmasından kaynaklanıyor. Sahabe Kur'an'ı çok kolay anladığından dolayı bunları Efendimiz'e sorma gereği duymamış. Bunu böyle izah etmek durumundayız. Sahabe selikasından, fıtratından, kendi günlük Arapçalarını Kur'an kullandığı için bu ve benzer sebeplerle bu ayetler kendilerine tebliğ edildiğinde bunlar nedir, ne anlama geliyor, Allah'ın muradı nedir diye üzerinde bir sıkıntı yaşamadıklarını buradan hareketle söyleyebiliriz. Biz de mealler üzerinden, meallerin yetersiz kaldığı yerlerde tefsirler üzerinden, kısa açıklamalı özellikle notlar üzerinden ayetleri anlayabilir, oradaki ilahi öğüdü kavrayabiliriz. Bu işin dil boyutu. Dil boyutu arkadaşlar. Kur'an'ı anlamanın tek bağlamı kelimeler değildir. Kur'an'ın kolay kılınmış olmasının izahını biz sadece Arapçaya ve dile hasredemeyiz. Kur'an'ın kolay kılınmış olmasının bir başka bağlamı daha vardır. O da Kur'an bir fıtrat kitabıdır. Kur'an şöyle ufak dokunduğunda yüreğimize, yüreğimiz titrer. Kur'an-ı Kerim'in atıf yapmış olduğu şeylerin biz karşılığını vicdanımızda buluruz. Zihinlerimiz ne kadar çarpıtılırsa, tahrif edilirse edilsin, vicdanımızda, fıtratımızda Kur'an-ı Kerim'in işaret etmiş olduğu, referans olarak göstermiş olduğu şeylerin karşılığını bulabiliriz. Bu itibarla da Kur'an-ı Kerim kolaydır. Yani Kur'an-ı Kerim fıtrata seslenir. Fıtratını koruyabilmiş insanlar Kur'an-ı Kerim'in bu sesini çok rahat işitebilirler. Fıtratını koruyabilen insanlar Kur'an-ı Kerim'in bu sesinin yankısını yüreklerinin derinlerinde duyarlar. Bu itibarla da Kur'an-ı Kerim çok kolaydır.